Yani baktığımız zaman hem kişisel anlamda hem profesyonel çalıştığımız kurumlar anlamında aslında e, topluma kazandırdığımız bir sürü proje oluyor, bir sürü bir sürü e, yani çalışmalar söz konusu olabiliyor ama e, biz ancak mikro ölçekli destek sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Sadece hareketi işte yani çok ufak e, şeyler, etkiler yapabiliyoruz ama bizim devlet politikalarımız değişmediği müddetçe, daha fazla bilinçlenmediğimiz müddetçe aslında bu tarz hareketlenmelerde evet hani bir sıfırdan her zaman için büyük olacak, kim ne derse desin, en azından etrafımıza, çevremize, lokasyonumuza mutlaka bir desteğimiz, bir yararımız ya da bir farkındalığımız olacaktır ya da yaratacağızdır ama e, bu ülkemizin genel e, bir problemi. Ataerkil bir toplumdan geliyoruz.
Dediğim gibi çok değişiyor. Yani iki binlerin başından bu yana iki bin yirmi ile iş dünyasını ben aynı görmüyorum. Hani bir kadın bakış açısından baktığımızda zaten artık dışarıdayım, kurumsal içinde değilim. Başka dikkatinizi çeken örnekler neler var?
Hı hı.
Ben bir ekleme yapabilirim Arzu Hanım.
Buyurun.
Ee, yani az önce bahsettiğimiz kültürel etki ve insan faktörü de var aslında. Devlet falan mutlaka e, zaten o çok temel bir etki ama e, örneğin çalışma hayatındaki e, erkek yöneticiler, yöneticilerin kadın çalışanlara yaklaşımları.
Tam da bu bahsettiğiniz şeye bir örnek e, aslında yapmıştık geç, geçtiğimiz yıl Kadınlar Günü'nde. Zaten söylemiştim konuşmamın başında da. E, Tülühan Tekelioğlu'nun e, yüzde yüz Gönüllüyüz ekibimizin desteğiyle hazırlamış olduğu bir belgesel vardı.
Hı hı.
Yapabilirsin belgeseli. Orada e, çok farklı coğrafyalardan, çok farklı e, işlerde çalışan kadınların hikayeleri anlatılıyordu. E, ve bu e, bir belgesel haline getirildi ve tüm neredeyse e, Türkiye'de yayınlanmasına çalışıldı.
Hı hı.
Özellikle e, kadın nüfusunun biraz daha az olduğu ve hani geri planda kaldığı yerlerde.